Bok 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 bok. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga. Bugün değişik sıçmalı bir oyuna karşınızdayım arkadaşlar. Gerçekten mükemmel bir oyun. Uzun zamandan beri bekliyordum arkadaşlar. Oyun yeni çıktı. Ve arkadaşlar daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, ayrıca arkadaşlar sol alt taraftan da kanala abone olma butonuna tıklayarak kanala abone olabilirsiniz. Şimdi abi şu sağdaki adamın suratına bakar mısın abi, çok komik. Şimdi play diyelim bakalım. Ben oyunu arkadaşlar çok az oynadım ve gerçekten mükemmel bir oyun. Böyle sıçıyoruz, böyle osuruyoruz, mosuruyoruz arkadaşlar, gerçekten mükemmel. Şimdi etrafı şu anda bize abim <laughs> elbiselerine, tişörtlerine falan herkesin bok var abim. <laughs> Baksana sen, soldaki adam mükemmel. Elbiselerine falan filan bok var. Skip diyelim bakalım, geçelim arkadaşlar. Şimdi bakalım, ben arkadaşlar 10x combo ve 20 bir skor yaptım ve arkadaşlar oyun 3 haritadan oluşuyor. Bakalım diğer haritalarda ne olacak yani ben de bilmiyorum. Şimdi buradan longer poop abi. Bokumuzun kasını arttıracağız. Böyle güçlü güçlü bok olacak abi. Güçlü bok. <laughs> Güçlü bok. Bir de bakalım şu neymiş? Longer combo abi. Bir de arkadaşlar mısır yedik ve bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Go poop diyelim bakalım. Hadi sıçacağım. Adam kızıyor. Bakalım şöyle güçlü bir bok yapalım abi. Ah! Abi bokumuzun tipi değişmiş. Mükemmel, bir dakika şöyle gidelim bakalım. İşte bu abi. <laughs> Abim çok güzel. Mükemmel abi. Milleti bok bok yapıyoruz abi milleti. Şöyle koşalım bakalım. Gelin buraya. Hepiniz boklara çarpacaksınız. Hepiniz boklara çarpacaksınız. Öleceksiniz. Hepiniz bok adam olacaksınız. Bok adam. <laughs> Abi çok güzel oyun ya. Cidden arkadaşlar mükemmel bir oyun ve bakalım nasıl olacak. Yani şöyle gidiyoruz bakalım etrafta. Abi uyuz oldum şu anda. Şöyle gidelim bakalım. Abi herkes kaçtı şu anda. Bok kokumuzdan arkadaşlar herkes kaçtı ve kimse kalmadı yani, neyse. Şimdi <laughs> abi osuruyor bir de. Bokumuz osuruyor. Return diyelim bakalım. Şöyle go poop diyelim arkadaşlar. 5 tane sıçma hakkımız kaldı ve bir dakika görevimiz arkadaşlar sollarda yazan görevler. Bir dakika hadi hadi hop, işte bu arabayı devirdik. Oh abi <laughs> abi MLG yaptık şu anda. Bir gün sen de bok olabilirsen sen de uçabilirsin.
Pocket Ring will converge. John Cena and Brock Lesnar.
Arkadaşlar şu anda MLG yaptık. Araba bizi zıpladı. O sıçtığımız adam orada, bir dakika oraya gidebilir miyiz? Abi gidersek efsanevi ötesi olur. Abi oradan sıç, bir dakika zaman ne olur iyisin zaman. Abi mükemmel ötesi olur. MLG'nin dibine vurduk şu anda. Kendimiz arkadaşlar boko şey yapabilir miyiz? Bir dakika. Kendi kafama sıçacağım. Kendi kafamıza sıçacağız arkadaşlar şu anda. İşte bu. <laughs> Mükemmel. Kendi kafamıza sıçtık. Abi mükemmel ötesi. Nasıl bir MLG oldu abi? Neyse bu arada arkadaşlar soldaki yazan görevleri yaptığımızda diğer haritalar açılıyor ve go poop diyelim bakalım. 5 tane yemek masası devireceğiz sanırsam. Şöyle gidelim bakalım. Yemek masaları ile ilgili bir görev var ya şimdi. Gelin bakalım. Ha, işte bu. Slip 1. Ah. Bir dakika şunları da şöyle devirelim bakalım. Aynen. Başka şuralarda var, hemen şunları devirelim. İşte bu. 13'lü combo. <laughs> Oh yaptık, tam yaptık abi. 5 tane yaptık abi. Şimdi hop şunları da şöyle devirelim. İşte bu. <laughs> Ne kadar cani bir bokuz. Mükemmel. Bakalım bakalım buralarda ne var. O çöp kutuları falan filan var. Bakın buralarda ne var. Şöyle şu arkaya falan atla çıkabiliyor muyuz acaba? Şurada şu tepeye doğru çıkabilirsek çok iyi olur hadi. Bir dakika. Aa bir şey var. Bu ne? Tuvalet kağıdı. Collected toilet paper diyor. Aa, bir enchantment tarzı bir şey açtık galiba. Uyuz oldum. Abi <laughs> osurumuz patlıyor. Return diyelim bakalım şimdi.
Aa, bir de 3 tuvalet paper. Aa, demek ki bu 3'ü bulursak bu tamamlanıyormuş. Yani şimdi buradan bigger abi. Sütlü bokumuz olacak. Go poop diyelim bakalım. Süt adam kızıyor bir de. <laughs> Kendi kafamıza sıçtık abi daha demin. Oo, çok güçlüyüz şu anda. Çok güçlüyüz. Gelin bakalım. Oha, işte bu. Gel bakalım sen de hop kafana böyle. Hepiniz yok olacaksınız. Hepiniz yok olacak. Hepiniz boka dönüşeceksiniz hepiniz. Aa aslında bak bunların gittiği yerleri tuzak yapılarak bütün herkesi öldürebilir aslında. Çünkü hani mesela biz geçtiğimiz yerleri de çarpınca bunlar ölüyor ve o yüzden bayağı güzel olabilir yani. Değişik olabilir açıkçası. Şöyle çıkalım bakalım. Ah, daha fazla bisiklete sıçmalıyım. <laughs> Daha fazla sıçmalıyım. 20 şeyimiz kaldı bakalım. Ve yavaş yavaş bokumuz bitiyor arkadaşlar. Şu evin içine girebilir miyiz acaba? Aa, <laughs> abim osuruk ölünce çok komik ses çıkıyor abi. Bir dakika şöyle çık gidelim bakalım. Şimdi. Ah, atladım. Bir dakika şimdi tuzak yapacağım arkadaşlar. Şöyle yapacağım. Şöyle gidelim bakalım. Bütün yolları arkadaşlar kapayacağım ve bütün herkes boka dönüşecek. Mesela şuradan çok geçiyorlar. Mesela ben buraya boka dönüştürdüm. Yani artık buradan geçemeyecekler. Ondan sonra şurayı yapalım. Ondan sonra hemen şöyle şuralardan geçelim bakalım. Ondan sonra şu yolu da yapacağım arkadaşlar. Herkes bok olacak. Herkes bok olacak. Şimdi yiyorsa şey yapın. Bir dakika şurayı da şöyle yaptıktan sonra işte bu. Yiyorsa hava atın. <laughs> İşte hepiniz öleceksiniz. Dörtlü combo, 5'li 12'li combo. Herkes boka dönüşecek. Gel bakalım buraya. Gel bakalım çöp arabası. Bok arabası abi. Bok arabası. <laughs> Bir dakikada da poop yazıyor. Poo yazıyor. Return diyelim bakalım. Çok güzel abi. Go poop diyelim. Son bokumuzu da yapalım arkadaşlar. Şimdi şöyle atlıyorum. Ah! Daha fazla sıçmalıyım. Ah, işte bu. Hadi. Hadi. Abi suyun içine temiz giriyorum ama hala bokum çok güzel bokum abi. Temizlendim bir. Oh, tam popona çarparım. Abi <laughs> şu adamın suratına bakar mısınız? Abi şu adamın suratına baksanıza. Abi çok komik ya. Gerçekten arkadaşlar mükemmel olmuş ve abi bak no 23.000 skor yapmış abi galiba. Çok güzel ya. Gerçekten inanılmaz arkadaşlar ve bir dakika şunun arkasına gidiyorum acaba, onu deneyeceğim. Şöyle bir dakika hadi. Hadi. Hadi bunu başarabilir miyiz? Bunu başar... Hadi. <laughs> Bokumuz erişmiyor oraya. Bokumuz erişmiyor. Neyse. Gidelim bakalım buralardan. <laughs> Patladı abi. Leş gibi patladık. Return diyelim bakalım. İşte bu. Finish diyelim. Bakalım geçebildik mi arkadaşlar? Hadi ne olur ne olur ne olur ne olur. Oo, eski skor 137 binmiş. Şimdiki 57 bin. İşte bu, geçtik. İşte bu. Önemli olan arkadaşlar soldaki taraftaki görevleri yapmak ve ooo. Tatil yeri. Abi <laughs> şu sıçan adam biz o tuvalet kağıdı var bir tane burada. Tamam. Bir tanesini gördük. Abi bir dakika şu üstte de var. Şu şurada da var. Aynen iki tane gördük. Abi çocuk zıplıyor. Skip diyelim bakalım. Abi çok güzel olacak Go Poop şimdi. Çok güzel sıçacağız abi. İlk başta şu sağdaki şeyi yapalım bakalım. Çünkü DJ'li bir şey söylüyordu arkadaşlar. Sanırsam şu DJ'yi öldürdüğümüzde bir tane görev kazanacağız yani. Şu DJ'yi ilk öncelikle öldüreceğim abi. Gel bakalım buraya. DJ. DJ. Ah, masa. Ah, ah, DJ yok ettik. Aynen. Bekle DJ arkadaşlar. DJ öldürdüğümüzde biz puan kazandık. Yani bir dakika şöyle gideceğim bakalım. Gelin buraya. Onlu combo. Daha fazla combo olur mu? Hadi gelin buraya. <laughs> Kaç abi, çocuğa bakın nasıl kaçıyor. Abi çok komik. İnanılmaz komik. Gel bakalım buraya. Hadi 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 hadi. <laughs> Abi uyuz oldum. Return diyelim bakalım.
Longer the poop. Bakalım bu neymiş? 3 more life. 3 yatay. Abi bigger latest abi. Bak double jump. Faster speed. Abi hızlı olabiliriz aslında. Hızlı olalım arkadaşlar, hızlı olalım. Daha hızlı. Daha hızlı sıçmalıyız. Şimdi sıçalım bakalım. Aklımda plan var arkadaşlar çünkü herkes abi uyuz oldu, çok erken bastık ama sıkıntı yok. Şimdi aklımda plan var arkadaşlar çünkü bütün kaçanların hepsi şu sol tarafa doğru kaçmıştı. Biz de arkadaşlar sol tarafı komple bok yapacağız. İşte bu. Şimdi asıl olay şimdi başlıyor arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde çık ama zamanımız yetmeyecek. Uyuz oldum. Abi uyuz oldum şu anda. Neyse yapacak bir şey yok. Hemen şunlara bakalım, bu böyle dönüştürelim ve ikili combo. Abi uyuz oldum. Neyse şimdi go poop diyelim bakalım. Çok hızlı bir şekilde yapmamız lazım. Hop hadi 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 ilerle ilerle ilerle. Tamam çok güzel. Şurayı hemen şöyle boka çevirsek tamam oldu abi. Boku çevirdik, hemen şurayı da boku çevirelim. İşte bu abi tamam. Şimdi herkesi bok adam yapma zamanı. Bok adam yapacağız hepsini. Gelin bakalım buraya. Gelin bakalım. Gelin bakalım. DJ'ciler gelin. Ah, işte bu. Bir dakika DJ çarpamadık şuraya. Masaya. Ah işte bu. Zaman yetmeyecek. Zaman yetmeyecek. Uyuz oldum. Abi yapma ya. Bakalım. Return diyelim bakalım şöyle. 40'lı combo. Yok 40.000 skor. 15'li combo ve 3 0'da 3 tuvalet kağıdı ve bunların 3 tanesi yapsak arkadaşlar diğer bölüme geçebiliyoruz yani. O yüzden bir 15'li combo yapabiliriz gibime geliyor ama bir havuz atlayacağım abi. Bir havuz, hop tamam. Gelin bakalım havuz seyahati. Havuz havuz. Ah! İş abi <laughs> havuz havuza giriyorum. Yüzen bok işte bu. Gelin bakalım. Tam kafana. Ah, tam böyle, tam çok güzel. Gelin bakalım bütün yüzenlerin hepsini şeye yok ediyorum abim. Çok güzel. <laughs> Abi zamanımız yetmiyor. Uyuz oldum. İki tane bok hakkımız kaldı. 15.000 skor, 15.000 diyorum. 15'li combo yapmam lazım. Nasıl yapabilirim? Yoldan geçenleri mi yapsam acaba? Neyse. Şu sağa doğru uçalım bakalım. Gelin bakalım. Şimdi hop hop hadi sen de gel işte bu abi çok güzel. Hop sen de çarparım böyle, sana da çarparım. Hop DJ sen de boka dönüş bakalım. Çok güzel, hadi kaçmayın. Kaçmayın, kaçma kaçma kaçma, hadi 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 10 3 hadi 4 5 6 7 hadi olur mu 15, olur mu 15, olur mu 15, olur mu 15, olmadı. Olmadı. <laughs> Abi yapma ya. Return. Yapma bunu ya. Go poop diye bakalım. Son bokumuzu yapıyoruz arkadaşlar. Son bokumuzu. Ah, zıpladım şimdi. Şu yoldan geçen herkesi arkadaşlar boka çevireceğim. Gelin bakalım buraya, işte bu. Oo, Burning the Bomber. Bir enchantment açtık şimdi. Dörtlü combo arkadaşlar. Hadi bakalım. İkili combo oldu da pek zamanımız yetmeyecek. Yani gerçekten uyuz oldum şu anda. Hepinizi böyle boka çevirirsem çok güzel olur aslında. Şöyle gelin bakalım. 8 hadi 9 hadi 10 hadi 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 13 14 işte bu 15. Son saniye 15 açtık. Son saniye. İşte bu sıçmanın gücü. Şimdi bir tane şey alabiliyoruz. Şimdi 40.000 skor yapmak için ne alabilirim? High jump var, explosive var, longer combo var.
3 abi, 3 more life alacağım arkadaşlar çünkü 40.000 skoru geçmem gerekiyor. O yüzden go poop diyelim, 32.000 zaten. Şimdi sıçtık. Sıçmak güzeldir. Sıçmak yararlıdır. Daha fazla sıçmalıyız. Daha fazla sıçmalıyız. Araba çarpsak ne oluyor? Ah, arabaya çarptım. Bir bok olmadı. Neyse, şöyle gidelim bakalım. Abi gel bakalım. Uyuyan adam. <laughs> Oo, başarı kazandık. Uyuyan adamı rahatsız dedik abi. Şöyle sen gel bakalım. Ah, dans et. Aa, adamın peşinden geçiyoruz. Hadi ah. Tam göğsüne. Şimdi şöyle gidelim bakalım. Şurada arkadaşlar küçük çocuk. <laughs> Abi uyuz oldum. 40.000 skoru geçemedik galiba hala. Return diyelim bakalım. Bu sefer geçeceğim abi. Bu sefer DJ'lere bulaşıp arkadaşlar hızlı bir şekilde geçeceğim. Şimdi. Ah, şimdi buradan tam şu çocuğa çarpabilir miyim? <laughs> Abi headshot. Headshot attık çocuğa karşı. Çocuğa karşı headshot attık. Hadi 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 hadi. Dörtlü combo. Var mı arttıran? Var mı arttıran? Beşli combo, altılı combo. Hadi gelin abi buraya. Hadi hadi hadi. Daha fazla bok, daha fazla bok hadi. Gelin abi, sana çarptık, çok güzel. Abi sanırsam puanımız yetmeyecek. Uyuz oldum şu anda. Bir dakika, sana çarpabilir. Hadi. <laughs> Aha, yapma bunu ya. Yapma bunu ya. Return diyelim. Son hakkımız ve sanırsam geçemeyeceğiz yani. 34.000 yapmışız ve ne yapacağım bilmiyorum. Bir dakika, şu soldakilere mi sağdakilere mi? Abi şöyle hop atlıyorum bakalım, ilerleyelim şöyle. İşte bu diyorum. Bir dakika, şimdi burayı hemen şöyle bir kapayacağım arkadaşlar. Şöyle hemen ben şunları şöyle bir abanayım. İşte bu. Brave Work taş çok güzel. Hemen gel bakalım. Adam tek eliyle çekiyor. Adam tek eliyle şey yapıyor. Bir dakika, hop böyle bok yapalım buralarda. Adamları korkutuyoruz şu anda arkadaşlar. Ve gelin bakalım DJ'ciler. DJ'ciler hadi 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 hadi. DJ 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 DJ. Abi yapma bunu, adamlar hala dans ediyor. Adamlar hala dans ediyor. Neyse, finish diyelim bakalım, geçebilecek miyiz arkadaşlar? Büyük ihtimalle geçemeyeceğiz yani ve bekleyelim bakalım ve yapma be. Neyse. 40.000 skoru geçmek kaldı arkadaşlar. Sadece 40.000 skor. Skip diyelim, hızlı bir şekilde, hızlı bir şekilde yapalım. 40.000 skor. Şimdi lower bunu yaparım abi. Bir de 3 more life'ı geç abi. Bigger speed, double jump diyor. Faster speed diyor. Faster speed alırım arkadaşlar. Hızlı bok olsun. Kaslı bok olsun. Hadi bakalım. Şimdi hızlıca, hızlı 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 hızlı, yardır yardır yardır. Şimdi bakalım şöyle atla. Şöyle hadi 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 hop, süper abim. Süper, herkes bok olacak. Herkes bok adam olacak. Şimdi şöyle gidelim bakalım. Gel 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 gel. Kas kaslı kas yapan adamlar. Gelin buraya, hepiniz boka dönüşeceksiniz. Hepiniz bok olacaksınız. Ah, tam kafana değil, kafana çarpamadım. Hadi merdivenden çık bok. <laughs> Merdivenden çıktık abim. Şunları da çarpalım hızlı bir şekilde. Çok güzel, hadi çok güzel. Abi o değil de sanırsam yapamayacağız yani, belli bir skora ulaşamayacağız ve uyuz oldum. 7800 yaptık arkadaşlar. Oo, hala oluyor. Neyse. Return diyelim bakalım. 40.000 skor, 40.000 skor, 40.000 skor. Bir dakika şimdi. Hop atlarım. Şu havuzdakileri ben bir boka dönüştürsem çok iyi olabilir abi şöyle. Hadi bakalım, hadi hadi hadi, işte çarptık bir tanesine çarptık, ikincisine çarptık, hadi. Çocuğa çarpamadık, uyuz oldum. Hadi bakalım. Ah çocuk. Çocuğa çarpamıyorum. Neyse, yüzerek şöyle milleti çarpalım. Aynen, süper. Abim çok güzel. Çok <laughs> uyuz oldum. 9400 yapmışlar arkadaşlar. Go poop diyelim bakalım. Şimdi bakalım. Şu soldaki adam çok fena duruyor. Gel bakalım soldaki. Hop size ben şöyle bir çarparım. Aynen böyle. Şimdi.
Gel bakalım. Gel bakalım. Oo, bir şey kazandık. Süper adama çarptık. Şimdi şuradan gidelim. Yoldan geçenleri değil de şuradan arkadaşlar şunlara çarpalım, yüzenlere. Bokumuz yüzüyor. Yüzen bok. Yüzen bokum ben. Ben yüzen bokum. Ben yüzerim. Çok güzel yüzerim. Gel bakalım böyle. Hadi sana da çarp. Abi yapma. Sana da çarpsam çok güzel olurdu be. Abi çok zor. 40.000 puan nasıl yapayım ben? Nasıl bir bokum ben? Bir dakika. Hop atlarım böyle. Şimdi şöyle gidelim bakalım. İşte bu abi, DJ'lere falan filan şöyle bir çarpalım, bir şeyler yapalım. Çok güzel, çok güzel. Tamam. Kaçıyor abi, herkes kaçıyor. Çok güzel, çok güzel. Koş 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 koş. Speed var bize, speed var. Koş koş koş, herkesin yönünü. Hadi hadi hadi. Hadi hadi, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu. İşte bu, gelin. Hepiniz öleceğiz. Öl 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 öl. İşte bu, işte bu, işte bu. Bakalım 23.000 puan yaptık. Mükemmel. Vallahi mükemmel abi. Neyse şöyle gidelim bakalım. Başka uyuyan adam falan filan, herkes kaçmış abi. Uyuz oldum. Kimse hayatta kalmadı ve leş gibi patladım. Return diyelim bakalım. Şimdi iki bok hakkımız kaldı ve bakalım nasıl olacak yani. Bakalım yapabilecek miyiz arkadaşlar. Hop şöyle atladım. Bir dakika şöyle gideceğim. Gelin bakalım buraya. Şimdi bir dakika, şu yoldan geçenleri öncelikle hop sen boka dönüş bakalım. Sen boka dönüş. Tamam, çok güzel. Siz de bok olun. Şöyle bütün yollar arkadaşlar bok yapıyorum ve şimdi sıra hepinizi coşturmaktan. Coşun bakalım. Coşun bakalım. Hadi. Bokçu boka çarptık. Gelin bakalım böyle. Çok güzel, çok güzel. Hadi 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 hadi. Koşun koş koş koş. Herkes koşsun. Herkes koş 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 koş. Herkes bok olsun. İşte bu. İşte bu. 16'lı combo. Olur mu 20? Olur mu 20? Olmadı. 2 oldu. <laughs> Uyuz oldum. 39.000 yapıyoruz arkadaşlar. Yaptık abi. Vallahi yaptık yani. Return diyelim bakalım. Ve gerçekten yaptık arkadaşlar. Son bir bok hakkımız kaldı ve bunda da 600 yapsak oluyor yani. Böyle öylesine free olarak takılsak bile arkadaşlar geçiyoruz yani. İşte bu. İşte bu, bir dakika. Gidelim bakalım. Yoldan geçen de 40.000 yaptık. İşte bu, 40.000 yaptık arkadaşlar. Şu andan itibaren 40.000 yaptık ve diğer haritaya da geçebiliyoruz yani. Hop tak kafana. İşte bu. Ağlarsın. Şöyle yapalım. İşte bu. Ah! Hepiniz bok olacaksınız. Hepiniz bok olacaksınız. <laughs> Hepiniz bok olacaksınız. İşte bu. Hadi olur mu 20'li? Olur mu 20'li? Olur mu? Olmadı. O da o 20 oldu. 20'li combo. Neyse 60.000 puan yaptık. Gerçekten mükemmel. Return diyelim bakalım. Finish diyelim bakalım arkadaşlar geçebilmişiz mi? Ve işte bu abi. Büyük ihtimalle geçeceğiz yani 60.000 skor. Bakalım. İşte bu be. İşte bu. Şimdi. Oo, harita çok güzel ya. Harita çok güzel arkadaşlar şu anda. Bakalım. Abi roller coaster falan filan var. Oo, çok güzel. Şimdi bakalım görevler 3 tane tuvalet kağıdını geç. 20'li combo diyor. 60.000 skor ve roller... Aa, treni devireceğiz sanırsam. Şimdi tren tam gelirken. Hop abi çok kötü. Çok kötü atladım. <laughs> Çöp kutusuna atladım. Hadi bakalım şöyle yapalım. Hop işte bu dörtlü combo. Olur mu? Olur mu beşli combo, altılı combo? Hadi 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 hadi. Hadi beşli combo. Hadi beşli combo. Olur mu 20'li combo falan? Olmadı sanırsam abi. Olmadı. Olmadı. Neyse şöyle yolu kapayalım bari. Aynen abi uyuz oldum.
Vallahi altılı combo hadi abi, 8'li combo. 10'lu combo olur mu 11? Hadi 12, 13, hadi 15. Olur mu 20? Olmadı. Neyse return diyelim bakalım. Go poop diyelim, sıçalım bakalım arkadaşlar. Şimdi tam trene sıçmamız lazım. Tam trene. Hop. Hadi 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 yapma be. Oo, ay hayır hayır, basket girmiştim. Basket girmiştim. Basket girmiştim. Oo, dirty job dedim. Gidelim bakalım şöyle. Şurada dans edenler falan filan var. Şöyle şu yolları şöyle bir boka çevirelim. Boka çeviriyorum yolları. İşte bu. Daha fazla bok. Daha fazla bok. Hop ta suratına. Vah, tam ensene. Bir dakika şöyle gidelim bakalım. 10'lu combo. Hadi 12. Olur mu 20? 16. Hadi 17. 18. 19. Hadi 20. İş. Olmadı. Saniyeyle kaçırdık abi. Saniyeyle. Yapma bunu ya. Cidden yapma bunu abi. Uyuz oldum şu anda. Şu anda çok uyuz oldum. Şimdi. Ah, atladım. Hadi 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 hadi, yapma bunu be, yapma bunu be. Neyse abi şöyle gidelim bakalım. Abi binanın tepesine çıktık. MLG yaptık şu anda. Neyse gidelim şöyle hızlı bir şekilde yolu tamamen ya da roller coaster'a çarpmamız lazım bizim. Hızlı bir şekilde roller coaster'a gidiyorum. Ben geliyorum. Ben geliyorum. Ne olur gel. Hadi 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 hadi. Hop işte bu. <laughs> Çarptık. Roller coaster'ı bok devirdi abi. Takla attı roller coaster. Mükemmel değil mi? Roller coaster <laughs> leş gibi ses çıkıyor. Püf diye ses çıkartıyor. Mükemmel. Return diyelim bakalım. Şimdi longer poop duration. Bokumuzun gücünü arttıralım arkadaşlar. Daha güçlü olsun bokumuz. Go poop. Şimdi buradan tam gaz böyle tam güçlü. İşte bu abi. Tam istediğim gibi oldu. Kuşa çarpabilir mi? Kuşa çarpamadık. Neyse şöyle gidelim. Şimdi şu yolları arkadaşlar kapatmamız lazım. Şu yollardan bayağı arkadaşlar bir skor kasılıyor yani. Şimdi böyle yapalım. Gelin bakalım. Herkes kaçsın. Herkes kaçsın. <laughs> Bok. Boklu combo yapacağız şimdi arkadaşlar. Dehşet combo yapacağız. Şöyle yolları kapatık. Tamamdır abi. Şimdi kaçma zamanı. Kaçın. Herkes kaçsın. Kaçın. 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 8, 8, 9, 10. Hadi hadi 11, 20 olur mu? 20 olsun. 20 olsun. 20 olmadı. Hayır. 20 olmadı. 20 olmadı. Abi uyuz oldum ama. 40 bin yaptık yalnız. 40 bin yaptık abi. Şimdi bir 10 15 bir combo yaparsak bayağı bir puan kasarız ve şimdi yapmamız gereken böyle şuraya bir atlayacağım. Şuraya, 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 şuraya. Ve işte bu şimdi. Buradan şu arkadaşlar şu yolları şöyle bir kapayacağım. İşte bu. Sen de kalk bakalım dostum. Herkes kaçsın. Herkes koş. Koşturun herkes. Herkes koşsun. Herkes koşsun. Gel bakalım dostum şöyle. Şu yolda şöyle kapayalım bakalım. Hop sen dönüş aynen sen dön işte bu olur mu, hadi bir kere de bir kere de 5 6 oldum, çok güzel, hadi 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 abi altılı bozuldu ya, uyuz oldum, uyuz oldum şu anda, hadi abi hadi abi. Hadi abi. Abi olmadı ya, cidden olmadı ve uyuz oldum abi. Uyuz oldum. Son bok hakkımız arkadaşlar. Son bok hakkımız. Go poop diyelim bakalım. Şimdi ne yapabiliriz acaba? Şu sol tarafa doğru bir atlatacağım bakalım kendimi şöyle. Aynen. Hop işte bu. Bir dakika şimdi. Şöyle gidelim bakalım. Hadi abim. Hadi bok, herkes bok olacak. Herkes bok olacak abi. Bir dakika şöyle gidelim bakalım. Hadi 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 bir dakika şu. Aynen çok güzel. Şu tam şöyle. Şimdi yardır yardır yardır. Hızlı bir şekilde hemen şunları öldüre öldüre gidelim bakalım. Herkes bok adam olsun. Herkes abi şuradan kaçıyor abi. Bir dakika şuraya hemen şöyle bir yolu kapatırsam çok güzel oldu ve Ve 10 numara abi. Gelsin kombocuklar. Gelsin kombocuklar. Abi adam da öldüm. Herkes o taraftan kaçıyor. Uyuz oldu <laughs> abi. Öldük. Neyse, return diyelim. Gerçekten arkadaşlar çok mükemmel oldu ve umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Like unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.